Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Airpods Max almak yerine alınabilecek birçok şey sıraladım. Hiç uzatmadan bunlara geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan hemen başlayalım. Airpods Max almak yerine birçok şey alabilirsiniz. beş bin yedi yüz T L, altı bin T L'den bahsediyoruz. Bayağı büyük bir rakam. Onun için arkadaşlar birçok şey alabilirsiniz. Ben şimdilik tabii ki de az şeyler sıraladım. Siz dediğim gibi arkadaşlar birçok şey alabilirsiniz. Ben böyle alınabilecek güzel şeyleri sıralamaya çalıştım. Şimdi Airpods Max almak yerine iPhone S E ve Apple Airpods ikinci nesil alabilirsiniz. Bunlar yaklaşık beş bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz elli T L'ye mal oluyor ikisi. Yani bir kulaklık almak yerine iPhone S E alabilirsiniz ve AirPods ikinci nesil kulaklık alabilirsiniz. iPhone S E'yi bilmeyenler için kısacık bahsediyorum. iPhone on bir Pro Max'te bulunan A on üç Bionic işlemcisi var ve bir tane kamerası olmasına rağmen bayağı iyi fotoğraf çekebilen mükemmel bir telefon. Bu telefona bakabilirsiniz ve arkadaşlar yanına da Apple Airpods ikinci nesil alabilirsiniz. Şimdi gelelim sıraladığım ikinci maddeye. Bu madde arkadaşlar Oppo ekosisteminden oluşuyor. Oppo Reno dört Lite, Oppo Watch kırk altı Mini ve arkadaşlar Oppo Enco W otuz bir alabilirsiniz. Bu ekosistem beş bin yedi yüz T L mal oluyor. Bu ekosistemi kullanırken çok çok keyif alacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü aynı marka şeyleri kullanınca insanda böyle bir pozitif enerji oluyor. Oppo Watch kırk altı Mini çok çok güzel bir saat. İki tarafı bükümlü bir saat ve içinde birçok Google ile ilgili şeyler bulunuyor. Bayağı hızlı, seri bir saat ve çok şık duran bir saat. Oppo Reno dört Lite'e gelecek olursak yepyeni çıkan bir cep telefonu. İnce, çok şık ve AMOLED ekrana sahip. üç bin iki yüz bandında Oppo Reno dört Lite şu anda arkadaşlar üç bin iki yüz T L bandında, hatta dört bin T L bandına çıktığımızda AMOLED ekranı zor görürken Oppo Reno dört Lite'da AMOLED ekran bulunuyor ve birçok güzel özellik bulunuyor. Oppo saat, Oppo cep telefonu ve Oppo W otuz bir alabilirsiniz. Bu da Oppo'nun kendine ait bir kulaklığı arkadaşlar. Mesela kulaklığın kapağını açar açmaz telefonda beliren bir ekran falan tarzında Oppo ekosistemi bayağı iyi. Kullanamadım henüz ama kullanmak isterim. Oppo W otuz bir yerine biraz daha fazla verip Oppo W elli bir alabilirsiniz. Hatta hiç fazla vermenize gerek yok. İnternetten ikinci el bakarsınız. Oppo saatle Oppo kulaklığı ikinci elde bulabilirseniz fazla vermeden direkt bu mükemmel ekosistemi beş bin yedi yüz beş bin altı yüz T L'ye bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar üçüncü sıraladığım madde Huawei ekosistemi. Huawei ekosistemi, şimdi sıraladığım şeyleri kullandım. Huawei P kırk Lite kullandım. Huawei G T iki ve arkadaşlar Huawei FreeBuds Pro. Huawei G T iki ile P kırk Lite'ı kullandım. İkisi de bayağı iyi arkadaşlar. Özellikle ikisinin de şarj süresi mükemmel. Huawei G T ikinin on dört güne varan pil ömrü ve Huawei P kırk Lite'ın ekosistemden ve işlemciden dolayı bayağı iyi arayüzünden dolayı tüketilen pil performansı bayağı başarılı. Huawei P kırk Lite'ın da işlemcisi arkadaşlar Kirin sekiz yüz on ve bu işlemciyle hiç kasmadan donmadan P U B G gibi oyunları en yüksek grafiklerde rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bunun gibi birçok neden var. Şimdi hepsinin detayına giremem maalesef. Huawei ekosistemi de kurabilirsiniz. Yani arkadaşlar Airpods Max almak yerine, bir kulaklık almak yerine Huawei FreeBuds Pro ve ben bunu test ettim. Mükemmel bir gürültü engellemeye sahip ve mükemmel bir ses performansına sahip Huawei cep telefonu ve Huawei akıllı saat kullanabilirsiniz bir kulaklık yerine. Ve arkadaşlar bu bahsettiğim Huawei ekosistemi beş bin beş yüz liraya geliyor. Dediğim gibi ikinci ellerden de bakarsanız telefonu ikinci el veya saati ikinci el falan da alırsınız. Bunu beş bin T L'ye kadar düşürebilirsiniz. Yani bir kulaklık almak yerine daha uyguna cep telefonu, saat ve kulaklık alabilirsiniz. Ve arkadaşlar son olarak iPhone X R alabilirsiniz. Şu anda iPhone X R altı bin iki yüz altı bin T L civarında ve bu fiyat çıkacak arkadaşlar. AirPods Max de beş bin yedi yüz T L civarında ama siz biraz daha vererek beş yüz T L gibi biraz daha fazla vererek iPhone X R alabilirsiniz. Ben de kendisini kullanıyorum. Kanalımda da videosunu bulabilirsiniz. Yakında da inceleme videosunu çekeceğim. AirPods Max almak yerine benim sıraladıklarım bu kadar arkadaşlar. Oppo ekosistemi, Huawei ekosistemi, iPhone X R ve iPhone S E ve Apple Airpods ikinci nesil kulaklık gibi birçok şey alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.